Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Türkçe sorularımızı cevaplandırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öğleden sonra atölyede makine sesleri yeniden duyuldu. Bu cümlede aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye sorulmuş. Çocuklar, sorularımızı cümledeki iş, oluş, hareket bildiren sözcüğe soruyoruz. Kurallı cümlelerde iş, oluş, hareket bildiren sözcükler cümlenin sonunda yer alır. Ve bu cümlenin sonunda yer alan iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere yüklem adını veriyoruz. Sorularımızı yükleme soruyoruz. Nerede duyuldu? Atölyede. Demek ki nerede sorusunun cevabı var bu cümlede. Niçin duyuldu? Çocuklar, bu sorunun cevabı yok. Ne duyuldu? Makine sesleri. İki tane sorumuzun cevabı var ama niçin sorusunun cevabı bu cümlede yer almıyor. Cevabımız B seçeneği sevgili çocuklar. Bütün zorluk sahneye çıkana kadar. Sonrası kendiliğinden geliyor çünkü. Salonda sizi meraklı gözlerle izlemeye hazır, yüzlerce küçük izleyiciyi eğlendirmekten daha hoş ne olabilir? Haydi bakalım şemsiyeler çiçek olsun. İzleyicilerin bakışları sizi daha da güçlendiriyor. Daha büyük, daha etkileyici oyunlarınızı sunmak için sabırsızlanıyorsunuz. Torbaya koyduğunuz gazete kesikleri ipek mendillere dönüşüyor. Üstelik birbirine düğümlenmiş bir biçimde. Şaşkın bakışların ardından kopan kahkahalardan siz de payınızı alıyorsunuz. Aşağıdaki kişilerden hangisi yukarıdaki sözleri söyler diye sorulmuş. Salonda sizi meraklı gözlerle izlemeye hazır yüzlerce küçük izleyici, şemsiyeler çiçeğe dönüşüyor. Torbaya koyduğunuz gazete kesikleri ipek mendillere dönüşüyor. Üstelik birbirine düğümlenmiş bir biçimde. Peki çocuklar, bunları söyleyen kişi acaba hangi mesleği yapıyor olabilir? Öğretmen olabilir mi? Hayır. Siz şemsiyeyi çiçeğe dönüştüren öğretmen gördünüz mü? Tabii ki olamaz. C seçeneğinde keman çalan bir müzisyen görüyoruz. Tabii ki müzisyenlerin görevleri de küçük izleyicileri şaşırtarak eğlendirmek olamaz. Bu olsa olsa bir sihirbaz olabilir değil mi? Tabii eski ismiyle sihirbaz diyoruz. Gerçek adıyla illüzyonist, yani göz yanılsamalarıyla izleyicileri şaşırtarak eğlendiren kişi. Cevabımız B seçeneği. Yedinci sorumuzda cümlelerimiz numaralandırılmış sevgili çocuklar. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bu metinde anlatılanlara ters düşen bir ifade vardır diye sorulmuş.
Biz insanlar toplumsal varlıklarız. Toplum halinde yaşayan bizler için dayanışma çok önemlidir. Bu nedenle bazı insanlar sadece kendini düşünür. Evet sevgili çocuklar, 1 ve 2 numaralı cümleler toplumsal varlık olmaktan ve toplum içerisinde yaşamaktan bahsediyor. Toplumsal varlık olan insanlar toplum içerisinde birlikte yaşarlarken sadece kendilerini düşünmezler. Aynı zamanda komşularını, akrabalarını, arkadaşlarını, toplum içerisinde birlikte yaşadığı herkesi düşünmek zorundadırlar. 3 numaralı cümlemiz 1 ve 2 numaralı cümlelerle ters düşüyor. O zaman cevabımız C seçeneği. Hamburger veya tost yiyeceğim cümlesiyle aynı anlama gelen cümle aşağıdakilerden hangisidir? Okuduğumuz cümlede sevgili çocuklar, bu cümleyi söyleyen kişi hamburger veya tosttan ikisinden birisini tercih edeceğini, bunlardan yalnızca bir tanesini yiyeceğini belirtmek istiyor. Şimdi cümlelerimize bakalım. Ya hamburger ya tost yiyeceğim. Evet, ikisinden birisini tercih edeceğim diyor. Yukarıdaki cümleyle aynı anlama gelir. Hem hamburger hem tost yiyeceğim yukarıdaki cümleyle aynı anlama gelmez. Çünkü hem hamburger hem tost yiyeceğim diyen kişi ikisini de yiyecektir. Hamburger ve tost yiyeceğim yine yukarıdaki cümleyle aynı anlama gelmez. B ve C seçenekleri aynı anlama gelir sevgili çocuklar. Hem hamburger hem tost yiyeceğim diyen kişiyle hamburger ve tost yiyeceğim diyen kişi hem hamburger hem tostu ikisini birlikte tüketecektir. Ama A seçeneğini söyleyen kişi ikisinden birisini tercih edeceği için yukarıdaki cümleyle aynı anlama gelir. Cevabımız A. Bir kuzu aldım bu yaz. Tüyleri gayet beyaz. Gözleri kara kara. Maskara mı maskara. Bu dizelerde kuzunun hangi özelliğinden söz edilmemiştir? Renginden bahsedilmiş sevgili çocuklar. Beyazmış rengi, tüyleri gayet beyaz derken renginden bahsedilmiş. Büyüklüğünden bahsedilmemiş. Peki kuzumuzun huyundan bahsedilmiş mi? Evet, bahsedilmiş. Maskara mı maskara derken kuzumuzun sevimli bir yaramaz olduğundan, yani huyundan bahsedilmiş. Kuzumuzun büyüklüğünden bahsedilmemiş. Cevabımız B. Çalıkuşu Türk Edebiyatı'nın en çok sevilen ve okunan romanlarındandır. Anı biçiminde ve sade bir dille yazılmıştır. Konusunu Anadolu'da öğretmenlik yapan bir genç kızın maceralarından alır. Yetişen nesillere o dönemde yol gösterici bir görev yüklenmiştir.
Bu metinde Çalıkuşu romanıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorulmuş. Yukarıdaki metinde sevgili çocuklar anlatım ve yazılış biçimine değinilmiş, anı biçiminde yazılmış, sade bir dille yazılmış diyerek anlatım ve yazılış biçimine değinilmiş. Okuyucular üzerindeki etkisine değinilmiş sevgili çocuklar. Peki okuyucular üzerindeki etkisi neymiş? Öncelikle okuyucular tarafından sevilmiş ama asıl etkisi son cümlede verilmiş sevgili çocuklar. O dönemde bu romanı okuyan genç nesiller için yol gösterici bir görev üstlenmiş. Demek ki okuyucular üzerinde yol gösterici bir özelliğe sahipmiş bu roman. Olayların geçtiği zamana değinilmemiş. Yukarıdaki metinde romanımızın baş kahramanı Anadolu'da öğretmenlik yapan genç kızın bu maceraları ne zaman yaşadığı belirtilmemiş. Cevabımız C seçeneği. Bir adamın tavuğu, masal bu ya, altın yumurtlarmış her sabah. Bir yumurta yerine bir altın değil, koskoca bir altın yumurta. Adam bir gün demiş ki kendi kendine, bir hazine olsa gerek tavuğun içinde. Hemen aldığı gibi bıçağı kesmiş tavuğu. Karnına bakmış. Ne altın var, ne gümüş. Öteki tavuklar neyse o da bu. Üstelik kaybetmiş tavuğu. Tavuğu kesen kişi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Çok uzun süre aç kalmıştır. Bunu söyleyemeyiz sevgili çocuklar. Çünkü tavuğu aç kaldığı için yemek için kesmedi. Sahip olduklarıyla yetinmemektedir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Sahip olduklarıyla yetinmeyenler, hep daha fazlasını isteyenler açgözlülerdir. Tavuğun sahibi de her gün bir altın almak yerine tavuğun karnında olduğunu düşündüğü altınların hepsine birden kavuşmak için tavuğu kesmiştir. Tavuğu satmayı düşünmektedir. Hayır, bunu da söyleyemeyiz. Çünkü satmayı düşünseydi kesmezdi. Cevabımız B seçeneği. Sakın kesme, her dalında bir güzel kuş ses versin. Sakın kesme, gölgesinde yorgun çiftçi dinlensin. Sakın kesme, şu sevimli köye kanat, kol gersin. Sakın kesme, aziz vatan günden güne şenlensin. Bu şiire göre aşağıdakilerden hangisi ağacın faydasının dokunduğu varlıklardan değildir diye sorulmuş. Ağaçların köye faydası vardır sevgili çocuklar. Şu sevimli köye kanat kol gersin derken ağaçlandırılmış köylerde doğal afetlerin zararının daha az olacağı belirtilmek istenmiş. Depremde, fırtınada, selde, çığda bizim en yakın dostumuz bu doğal afetlerin zararını azaltacak olan varlık ağaçlardır sevgili çocuklar.
Ağaçların çiftçilere de faydası olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ikinci dizemizde gölgesinde yorgun çiftçi dinlensin denilmiş. Gölge denilmiş çocuklar C seçeneğinde, ağaçların gölgeye bir faydası yoktur. Cevabımız C seçeneği. Yaz tatilinde ya gitar ya da yüzme kursuna gideceğim. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle aynı anlamı taşımaktadır diye sorulmuş. Öncelikle cümlemizin anlamını değerlendirelim. Yaz tatilinde ya gitar ya da yüzme kursuna gideceğim diyen bir kişi bu iki kurstan birisini tercih edeceğini, diğerine gitmeyeceğini belirtmek istemiş. Şimdi seçeneklerimizi değerlendirmeden önce cümlelerde kullanılmış olan kalıplara bakalım sevgili çocuklar. Ne, ne. Bir cümlenin içerisinde ne o, ne bu kullanılıyorsa bu cümleyi olumsuz yapar. A seçeneğinde yaz tatilinde ne yüzme ne de gitar kursuna gideceğim şeklinde kullanılmış. Bu ikisine de gitmeyeceğim anlamına gelir. Olumsuz bir cümledir. A seçeneğini eliyorum. Yaz tatilinde gitar veya yüzme kursuna gideceğim denilmiş. Cevabımız B seçeneği olacak sevgili çocuklar. Çünkü bu cümlede de ya ya kalıbı kullanılmış. İkisinden birisi anlamına geliyor. Veya da ya ya kalıbında da ikisinden birisinin tercih edileceği anlatılmak istenmiş. B seçeneğinde de gitar ya da yüzme kursuna gideceğini, ikisinden birisini tercih edeceğini anlatmak istemiş. C seçeneğine bakıyoruz. Yaz tatilinde hem gitar hem de yüzme kursuna gideceğim denilerek iki kursa birlikte, ikisine birlikte katılacağını belirtmek istemiş. C seçeneğinde kullanılan cümlede yukarıdaki cümlemizde aynı anlama gelmiyor. Evet, cevabımız B seçeneği. Hayatın başı sağlık, sağlığın başı da beslenmedir. Sağlıklı beslenme ileriki yaşlarda kazanılması güç bir alışkanlıktır. Bu sebeple çocukluktan itibaren dengeli beslenmeyi öğrenmeliyiz. Bu bizim beyin ve beden gelişimimiz için şarttır. Bunun için annemizin hazırladığı tüm yemekleri yemeliyiz. Aşağıdakilerden hangileri bu metnin anahtar kelimeleridir diye sorulmuş. Evet sevgili çocuklar, okumuş olduğumuz metnin anahtar kelimeleri beslenme ve sağlıktır. Kahvaltı ve yemek, yemek ve alışkanlık değildir. Metnimizde sağlıklı olmanın önemi anlatılmış ve sağlıklı kalabilmenin temeli yani beslenme anlatılmış sevgili çocuklar. Cevabımız C.
Çağımızda büyük bir hızla gelişen taşıtlar insanları birbirine yaklaştırıyor. Bu durum farklı ülkelerden insanların tanışıp anlaşmalarında önemli etken oluyor. Böylece turizm milletler arasında kültürel ve ekonomik etkileşimi sağlıyor. Aynı zamanda turist çeken bir ülke zenginleşiyor. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Doğal ve tarihi güzellikleri korumak gerektiğine değinilmemiş sevgili çocuklar. Son cümlemizde turist çeken bir ülke zenginleşiyor denilmiş. Turist çeken bir ülkenin zenginleştiğine değinilmiş. C seçeneğine bakıyoruz. Ulaşım teknolojisinin gelişmesiyle insanların yakınlaştığına değinilmiş. Bu da birinci cümlemizde yer alıyor. Büyük bir hızla gelişen taşıtlar insanları birbirine yaklaştırıyor. Evet, B ve C seçeneklerini eliyoruz. Cevabımız A seçeneği. Metinde doğal ve tarihi güzellikleri korumak gerektiğinden bahsedilmemiş. Pembe, koşulsuz sevmek ve sevgiyi büyütmek demektir. Bu renk sevgiyi ve merhameti temsil eder. Kırmızı ve beyazın birleşimi olan pembe, kırmızının hareketliliğini içermektedir. Baktıkça insanı rahatlatan ve enerjisini tazeleyen pembe, olumlu bir renktir. Bu metinde pembe renk ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorulmuş. A seçeneğinde hangi renklerden meydana geldiğine denilmiş sevgili çocuklar. Hangi renklerden meydana geldiğine değinilmiş. Kırmızı ve beyazın birleşimiymiş pembe. Anlamının ne olduğuna değinilmiş. Anlamı koşulsuz sevmek ve sevgiyi büyütmek demekmiş. Diğer renklerden farkına değinilmemiş. Cevabımız C seçeneği. İnsanlar tarih boyunca pek çok farklı nesneyi para yerine kullandılar. Mesela Antik Roma askerlerine ödemeleri tuz ile yapılıyordu. Çünkü tuz eskiden zor bulunan bir maddeydi. Kuzey Amerika yerlileri 18. yüzyıla kadar wampum denilen istiridye kabuğundan yapılma kolyeleri kullandılar. Pasifik Okyanusu'ndaki Yap Adası'nda fey taşı denen devasa paralar kullanılıyordu. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi para olarak kullanılmamıştır? İstiridye kolye kullanılmış sevgili çocuklar. Kuzey Amerika yerlileri tarafından wampum adı verilen istiridye kabuğundan yapılma kolyeler kullanılmış. A seçeneğini eliyorum. Fey taşı kullanılmış. Bu da Pasifik Okyanusu'ndaki Yap Adası'ndaki kişiler tarafından kullanılmış sevgili çocuklar. Ama madeni levha kullanılmamış. Metnimizde madeni levhanın para olarak kullanıldığından bahsedilmiyor. Cevabımız B.
Köpeğim Çakıl ile birlikte İstanbul'un o yıllanmış sokaklarına ilk adımlarımızı attık. Simitçilerin sıcak simit diye bağırışları esen serin rüzgarda dağılırken sıcacık simit kokusu bana acıktığımı hissettirdi. Cebimdeki bozuk parayı simitçiye vererek bir simit aldım. Bu metinde aşağıdaki duyulardan hangisine yer verilmemiştir diye sorulmuş. Koklama duyusuna yer verilmiş sevgili çocuklar. Simitin kokusundan bahsetmiş. Dokunma duyusuna da yer verilmiş. Peki dokunma duyusu nerede? Bu cümleleri söyleyen kişi herhangi bir şeye mi dokunmuş? Çocuklar, dokunma deyince aklımıza sadece elimiz kolumuz gelmesin. Dokunma duyu organımız deridir. Vücudumuzdaki derinin herhangi bir kısmıyla bir şeyi algılıyorsak aslında dokunma duyusu organını kullanmış oluruz. Yani derimizi kullanmış oluruz. Peki dokunma duyusundan nerede bahsedilmiş? Esen serin rüzgarda dağılırken diyor. Rüzgarın serin olduğunu neyle anlıyoruz? Derimizle anlıyoruz değil mi? Yüzümüze, boynumuza, kolumuza değen rüzgarın serinliğini yüzümüzdeki, boynumuzdaki, kolumuzdaki derimizle anlıyoruz. Dolayısıyla dokunma duyu organımıza yer verilmiş, tatma duyusu organından bahsedilmemiş. Evet, simitten bahsediyor ama simiti yediğinden, simitin lezzetinden, simitin tatlı olduğundan bahsetmiyor. Cevabımız C seçeneği. Ağaç evler tamamen ahşap kullanılarak yapılmaktadır. Üstelik bu evlerin yapımında çivi kullanmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu metnin sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Evet, yarım kalan cümlemiz şu. Üstelik bu evlerin yapımında çivi kullanmak zorunda değilsiniz. Çünkü denilerek sevgili çocuklar, evlerin yapımında neden çivi kullanmak zorunda olmadığımız açıklanacak. Evet, sonuç verilmiş. Çünkü ile sebep açıklanacak. Bakalım şimdi yarım kalan cümlemizi hangisiyle tamamlayabiliriz? Tahtaları birbirine geçirecek biçimde yontarak da evinizi inşa edebilirsiniz. Evet çocuklar, bu yukarıda verilen cümlenin devamı olabilir. Çünkü tahtaları birbirine geçirecek biçimde yontarak da evinizi inşa edebilirsiniz diyor. Neden çivi kullanmak zorunda olmadığımızın açıklaması yapılmış. B seçeneğinde bu şehirde genellikle tek katlı ve odaları küçük evler tercih ediliyor denilmiş. Çocuklar, bu cümle yukarıdaki cümlenin devamı olamaz. Çünkü bu şehirde genellikle tek katlı ve odaları küçük evler tercih ediliyor. Evlerin yapımında çivi kullanmak zorunda olmadığımızın açıklaması değil. İyi bir ustayla anlaşıp evinizi kısa sürede yaptırabilirsiniz. Bu cümlede sevgili çocuklar yine evlerin yapımında çivi kullanmak zorunda olmadığımızın açıklamasını yapmıyor. Cevabımız A seçeneği.
Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Kuşköy doğal koşullar nedeniyle oldukça dağınık bir yerleşime sahip. Bu köy sarp yamaçlar üzerinde yer alıyor ve evler genellikle birbirinden uzak. Islık sesi çok uzaklardan bile duyulabildiği için bu dağ köyünde kuş dili adı verilen ıslıkla haberleşme yöntemi kullanılıyor. Islık sesleri kuş sesine benzediği için bu adla anılıyor. Kuş dili yöre halkı tarafından ıslık dili, ısıldık, ışıklık, ışılık, ıklık olarak da adlandırılıyor. Haberleşme teknolojilerinin gelişmesiyle unutulmaya yüz tutan geleneksel bir yöntem olan kuş dili bu yıl UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine girdi. Bu metinde kuş dili ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Neden bu isimle anıldığına değinilmiş sevgili çocuklar. Islık sesi kuş sesine benzediği için kuş dili denilmiş. Kurallarından bahsedilmemiş. Halk tarafından hangi isimler verildiğinden bahsedilmiş. Cevabımız B seçeneği. Büyük gözleri, hayli uzun kulakları, çevreyi sürekli koklayan burunları vardır. Ayrıca dudaklarının dışına taşan iri dişleriyle oldukça ilginç hayvanlardır. Bu sevimli canlılara dünyanın hemen her yerinde doğal ortamlarında rastlayabiliriz. Arka bacakları ön bacaklarından daha uzundur. Hızlı koşuculardır. Saatte 70 kilometre hıza erişebilirler. Bu metinde tavşanlar ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine değinilmiştir diye sorulmuş. Dikkat edin sevgili çocuklar, diğerlerinde değinilmemiştir şeklinde soruluyordu. Bu soruda değinilmiştir diyor. Farkındaysanız en sondaki değinilmiştir ve değinilmemiştir kelimelerini vurgulu, yavaş, heceleyerek okuyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız hataya düşmekten kurtulmuş olursunuz. Evet, yukarıdaki metinde tavşanlar betimlenirken hangisine değinilmiş bulalım. Geniş yaşam alanlarına sahip olduklarına değinilmiş sevgili çocuklar. Nereden anlıyoruz geniş yaşam alanlarına sahip olduğunu? Dünyanın hemen her yerinde doğal ortamlarında rastlayabiliriz diyor. Yani tavşanlar çok geniş bir yaşam alanına sahiptir. Dünyanın her yerinde yaşayabilirler demek istemiş. Uzun ve keskin dişlerinin bulunduğuna değinilmemiş sevgili çocuklar. Evet, dişlerinden bahsedilmiş ama uzun ve keskin dişlerinin bulunduğu belirtilmemiş. Tavşanımızın dişleri nasılmış? Dudaklarının dışına taşıyormuş, iriymiş ama uzun ve keskin olduğu söylenilmiyor. B seçeneğini eliyorum. Koku alma duyularının bulunduğuna değinilmemiş yine sevgili çocuklar. Evet, tavşanlar tabii ki güzel koku alırlar fakat metnimizde tavşanların bu özelliğinden bahsedilmemiş. Cevabımız A seçeneği.
Hindistanlı 15 yaşındaki Mihir Garimella tasarladığı uçan robotla bilim yarışmasında birincilik ödülü aldı. Garimella küçük yaşlardayken teknolojik aletlerle ilgili her şeyi bilmek ve anlamak için araştırmalar yaparmış. Bir gün mutfağa bıraktığı muz dilimine konan meyve sineklerini eliyle kovaladığında sineklerin onun el hareketinden etkilenmediğini fark etmiş. Bu ona ilham vermiş. Daha önce yapılan uçan robotların karşılarına çıkan cisimlerden etkilenip uçuşta başarısız olduklarını hatırlamış. Bunun üzerine çalışmış ve bu sorunu çözen yeni bir program geliştirmiş. Bu metinde söz edilen Mihir Garimella ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çocuklar, Mihir Garimella'nın gözlemci olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü mutfağa bıraktığı muz dilimine konan meyve sineklerini gözlemlemiş. Yaratıcı olduğunu söyleyebiliriz. Mihir Garimella daha önce olmayan şeyleri bulmaya, onları icat etmeye hevesli. Buradaki yaratıcılık tabii ki olmayan bir şeyi var etme değil, var olan şeyleri birleştirerek yeni bir şey icat etmek anlamında kullanılmış. Evet, yaratıcıdır diyebiliriz. Hoşgörülüdür diyemeyiz. Belki gerçekten Mihir Garimella hoşgörülü bir insan olabilir ama biz bu soruyu metnimize göre cevaplandırdığımız için hoşgörülüdür diyemeyiz. Çünkü metnimizin içerisinde Mihir Garimella'nın hoşgörülü olduğundan bahsedilmemiş. Cevabımız B seçeneği. Aziz Sancar Mardin'de doktor olarak çalıştığı yıllarda kanser hastalarının çektiği çileleri görünce bilimsel araştırmalar yapması gerektiğini düşündü. Kanser gibi hastalıkların tedavisinde sırrın hücrelerimizin yapı taşında olduğunu düşünerek biyokimya alanında bilimsel araştırmalar yapmak üzere Amerika'ya gitti. Hücrelerin yapı taşlarını çözmek onun için bir tutkuya dönüşmüştü. Uzun araştırmaları sonucunda kanserli hücrelerin yapı taşlarının onarım sistemi haritasını çıkararak kimya dalında 2015 Nobel ödülünü kazanan 3 kişiden biri oldu. Bu başarısında Türkiye'de aldığı üst düzeydeki eğitimin önemli bir payı olduğunu özellikle söylemiştir. Bu metinde Aziz Sancar'ın aşağıdaki özelliklerinin hangisinden söz edilmemiştir diye sorulmuş. Metni dikkatlice okuduğumuzda sevgili çocuklar, Aziz Sancar'ın gözlemci bir kişiliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Mardin'de doktor olarak çalıştığı yıllarda kanser hastalarının çektiği çileleri incelemiş, gözlemlemiş hastaları. Yine metnimize baktığımızda Aziz Sancar'ın meraklı bir kişiliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ama metinde Aziz Sancar'ın hoşgörülü bir insan olduğundan bahsedilmemiş. Cevabımız C.
Kayalıklardan denize doğru yürüdüm. Gökyüzü masmaviydi. Güneşin kızgın ışıkları kumları ısıtmıştı. Ayaklarımı yakıyordu. Gözlerim kamaşmıştı. Dalgaların çıkardığı sesleri dinleyerek denizi seyretmeye başladım. Nasıl olduğunu anlayamadım. Ortalık birden karardı. Bu metinde aşağıdaki duyulardan hangisine yer verilmemiştir diye sorulmuş. İşitme duyusuna yer verilmiş sevgili çocuklar. Dalgaların çıkardığı seslerden bahsederken yazar işitme duyusu kullandığını söylüyor. Görme duyusu organına yer verilmiş. Gökyüzü masmaviydi, gözlerim kamaştı derken görme duyusu organını kullanmış olduğunu anlıyoruz. Koklama duyusu organına yer verilmemiş sevgili çocuklar. Cevabımız C seçeneği. Tarihi belgeler şemsiyenin ilk ortaya çıkış tarihi olarak 4000 yıl öncesini gösteriyor. Bu yıllarda Çinlilerin, Mısırlıların, Asurluların ve eski Yunanlıların şemsiye kullandığına ilişkin kanıtlar var. İlk şemsiyeler yaprak, tüy, kağıt gibi malzemelerden yapılmış ve güneşten korunmak amacıyla kullanılmış. Bu metinde şemsiyelerle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Günümüzde hangi amaçla kullanılmaktadır? Bu sorunun cevabı yok sevgili çocuklar. Günümüzde tabii ki şemsiyeyi yağmurdan korunmak için kullanıyoruz. Fakat metnimizde şemsiyenin daha önce hangi amaçla kullanıldığı belirtilirken günümüzde hangi amaçla kullanıldığı anlatılmamış. İlk yapılış amacı nedir? Güneşten korunmak. Ne zaman icat edilmiştir? Günümüzden 4000 yıl önce. B ve C seçeneklerinde sorulan soruların cevapları metnimizde yer alıyor. Ama günümüzde hangi amaçla kullanılmaktadır sorusunun cevabı metinde yok. Cevabımız A seçeneği sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.